Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Hardcore oynayasım geldi. Dedim niye video çekmiyorum falan. Açtım Hardcore oynuyorum yani şimdi. Neyse arkadaşlar, hemen böyle odunumuzu falan toplamaya başlayalım. Aşağıda videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamını istiyorsanız 100 beğeni geçsin. 100 beğeni geçsin yani, evet. 100 beğeni geçsin, böyle videolar tekrar gelebilir. Gelecek. Yani. Ama 100 beğeni. Neyse. Ne zamandır video atmıyordum. Biraz short falan atıyordum. Artık biraz video falan atayım dedim. Şu odun atma olayından sıkıldım abi. Habire odun atıyor ya. Şöyle hop. Oğlum. Tamam neyse, sinirlenmeden hemen şuradan 2 dakika. Hemen kazıyım abicim. Taş devri başarımı. Stone Age. 1, 2. Alamadım herhalde. Aynen. Tamam. Şöyle. Direkt şuradan bir tane daha yapalım. 1, 2, 3, 1, 2. Hop. Hop hop. Geliştirme başarımını da aldık. Evet, bayağı bir başarım aldık şu ana kadar. Bayağı bir, evet, 2 tane. Neyse. Şunu da aldım. Şunu da al. Şöyle biraz çevir. Aa, ikinci el var. Ya neden böyle dedim? Çünkü daha demin bir... Oğlum ne oluyor? Daha demin 1.8 oynuyordum da orada ikinci el yoktu. Ona bir an şaşırdım da. Aha. Oha, bu ne oğlum? Dizili dizili. 3, 6, 9, 12. 12, 15. Oğlum 15 tane oha, bir de bunun arkası da var. 30 tane kömür mü var burada şimdi? Ciddi misin? Biz biraz toplayacağız ama. Evet, ben toplayıp geliyorum. Tamam arkadaşlar. 20 tane topladım. Şimdi bunlarla biraz bir şey yapayım böyle. Hop. 13 tanesi burada bir şey olsun. Şunu ikinci elime alayım. Şunu da şuraya alayım. Yerleştire yerleştire. Demir bulacağız inşallah.
Aa, bulduk bile. Hemen kazalım, hemen kazalım, hemen kazalım, hemen kazalım. Hemen diyorum. Çünkü Nether'a gitmek istiyorum. Daha demin hardcore oynuyordum. Hardcore oynuyordum daha demin. Fortress'ı buldum bulacağım. Geldim yanlışlıkla lav havuzun içine düştüm Nether'da. Gittim. Oyundan çık gir yaptım. Saniye kazanayım belki ölmem falan diye. Girdim çıktım falan. Olmadı. Ben de ne yapayım dedim. Öleyim bari dedim. Öldüm. Ama çok eşyam vardı ya. Demir zırhlar falan yaptım. Daha yani ikinci günden falan şey olduydu. İkinci günden falan yaptıydım. Ay ay. Ve evet, shortslarımdan birini görmüşsünüzdür. Havada duran çiçek videosu. Evet, bu da havada duruyor. Neyse. Allah. Ve köy buldum. Evet. Yemek derdimiz de bitti artık. Yes. Şuradan hemen bir tane yemek diyorum ya, yatak alacaktım da abi. Demirci çıktı. Şuradan fırınlarımızı alalım direkt. Şuradan fırın al, fırın fırın. Fırın diyorum ya. Oha. Şuradan bir tane al, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Bir tane yeter, bir tane, bir tane. Taş kılıç gene kalsın da. Bir dakika. Lan dur bir dakika, taş kılıç şuraya mı koy? Oğlum taş kılıç da... Ay aşağı yere atmışım oğlum. Şunu şöyle şöyle şöyle. Hop. Şöyle. Tamam. İlkten bir demir set olmaya başladık bile. Şunu da alalım. İlerleyen zamanlarda iş falan veririz. Köyleri kaçırırız. Ve de en önemli şey. Demir golem ve yemek. Ben biraz yemek toplayıp hemen geliyorum. Abi. Demir golem tarafından katledildim. Bu benim en kısa videom oldu. Hayır. Lan ne oldu?